Abi hayırlı işler.
Teşekkürler hocam, hoş geldiniz.
Neler satıyorsun?
Patates, soğan, elma.
Nasıl işler, iyi mi?
Allah'a şükür, iyi. Az satıyoruz, bekliyoruz, bir daha satıyoruz.
Tamam. Gezmeye mi geldiler?
Gezmeye geldim.
Tamam. Elmalar kaç lira?
20, 15.
Ne elması bunlar?
Amasya.
He.
Arjantin.
Tamam. Ömer abi bunlar Golden Arjantin mi?
Arjantin.
Akdere köyünden.
Evet. Arjantin çölmek elması.
Ne elması?
Golden de var bak.
Ha, Golden de var.
Evet. Amasya var.
Tamam.
Ceviz var.
Cevizin çok güzel. 130 lira. Küçük boyu 100 lira.
Evet hocam.
Hünnap 100 lira. 5'e 10'ar lira zam yapmışlar. <laughs> Öyle diyor şurada Emine Hanım. Her şeye zam geldi, bize zam yaptık diyor.
Aynen, doğru söylüyor. Mazot yerinde durmuyor hocam.
Aynen.
Alın dikin, alın dikin, alın dikin. Alın dikin, alın dikin, alın dikin.
Ahmet abi.
Efendim.
Soğan tohum ne kadar?
40 lira.
He, tamam. Ne diyorsun sen şimdi? Soğan?
Soğan tohumu işte.
Ha, dediğin şeyi bir sana tekrarleme bir.
Mahmutlar Sarıçayır diyor, soğan tohumu buradan ayır diyor.
Ha, tamam.
Buyurun yenge, hoş geldin.
Hayırlı işler. Gülür abla, benim marulu ayır bakan biraz sonra geleceğim.
Tamam, tamam.
Mantar bu mu kaldı?
Mantar bu kaldı abi. 50 lira mantar.
<laughs> 50 lira mı? Mantar düşmüş.
Mahmutlar Sarıçayır diyor, soğan tohumunu ayır diyor.
Marul 15 lira, marul.
İsmail abi bu ne ya?
Merhaba hocam.
Şalgam mı aldın?
Şalgam hocam, bir tane şalgam alabildim.
Para yok mu?
Para yok, garibanlık bu.
Parayı İsmail'e mi veriyorsun?
İsmail'i diyor paralara.
Hadi ya.
Hocam teşekkür ederim.
Tamam. Pamuk helvacı hayırlı işler.
Sağ ol.
Satabiliyor musun pamuk helva?
Satıyoruz hocam.
He tamam.
Evet. Buyurun.
Bu kim sen?
Bak bak.
Senin kızın mı o? <laughs> Video çekiyorum, video, ben onu video çekiyorum. Senin kızın bu. Tamam. Biliyorum biliyorum. <laughs> Hoca oğlu. <laughs> Senin kocan meşhur ha maşallah.
Hadi görüşürüz.
Evet, buyur abicim.
Şöyle köyünün pazarına gel. Gel kızım bakalım.
Maşallah babasına çok benziyor bu ya.
Erişim gel.
<clears throat>